Mihrimah yeni oyuncaklarınla mı oynuyorsun?
Evet.
Pasaklı, önce üstünü düzelt.
Anne.
Atletin çıkmış dışarıda.
Anne, bugün ayısı düşeyim, bunu vereceğim ona.
Evet. Tamam oğlum, Ayaz'a verirsin.
Evet.
Evet Mihrimah.
O da bana
Ben eti pişireceğim ya.
Evet.
Ben böyle oturuyorum.
Etin pişireceğim. Bakayım oyuncakların içinde neler var.
Ben yemek yapıyorum.
Yemek mi yapıyorsun?
Çorba yemek.
Çorba mı yapıyorsun?
Çorba
Sen önce evi temizle, ondan sonra yemek yap.
Evet.
Evet mi? Çok güzel. Akşama ne yiyeceğiz? Et de mi var?
Et de var.
Ya daha yok.
Daha ne var? Hani diğer tavan nerede?
Anne ama yok anne.
Tavan nerede? Tavan nerede Mihrimah? Evet, tavan nerede?
Yok ya.
Evet, yok nerede?
Çek varmış.
Aa, ne varmış?
Çek varmış.
Sucuk, ay, salam. Sonra başka? Gene salam var. Başka? Oo, armut da var. Mihrimah, çilek var. Tencerenin kapağını kapat, pişsinler.
Bu da yok ya.
Tamam pişsin hadi.
Şimdi
Tavanı da getir, git bul tavanı da hadi.
hı?
Tavanı getir, koş getir.
Şu kedi var ya.
Ne oldu?
Kedi.
Bak makinen orada duruyor, sen yarım bırakmışsın işini. Hadi şu evi temizle. Mutfağını da kaldır Mihrimah.
İyi bak, kedim kalmadı bak.
Mutfağını kaldır, bak mutfağın yerde Mihrimah. Çok dağınık kızsın. Her yeri dağıtmışsın. Akşama misafir gelecek. Hadi.
Tamam.
Hadi misafir gelecek ya. Ortalığı topla önce, bak yerde peçeteleri atmışsın. Hadi.
Tamam.
Tamam hadi.
Tutuyorum.
Topla. Makineni oraya mı koydun televizyonun üstüne?
Evet.
Tamam. Topla hadi.
Merhaba.
Eyvah eyvah, peçetelik olsun bu, gel. Peçetelerini buraya. Aa, abin gelmiş, tavanı getirmiş Mihrimah abin.
Evet, evet yapalım.
Hadi birlikte yemek yapın.
Evet, birlikte yapıyoruz.
Hadi.
Benim tabağıma ver.
Tamam. Hasan Talha sen de yemek yap. Hadi kardeşine yemek yap anneciğim. Güzel yemekler yapın, yiyelim hep birlikte. Misafirlerimiz gelecek.
Sana yemek yapacağım.
Çabuk, çabuk, çabuk.
Ne yapacağım bana?
Buraya oturayım yapayım.
Ne?
Tamam hadi yapın.
Ben oturacağım.
Ben uyuyayım.
Hadi oturun da yapın. Ama sandalyeniz var sizin, ne oldu?
Ben sadece hepsini basmak istemem.
Ben oturacağım.
Tamam.
Birisi mi?
Tamam, ben sizi buradan çekeyim.
Anne.
Siz yemek yapın. Yemek yapın.
Anne.
Evet.
Ben böyle bile yapayım.
Aa, iki tane sosis, iki tane.
Ben de
Yemeğinizi anlatın. Hangi yemeği yapıyorsunuz?
Ben de armut var, salata var.
tamam yemek.
Tamam, hangi yemeği yapıyorsunuz anlatın.
Armut var bende. Sayacağım.
Bu armut.
Çilek.
Tamam. Yemeğin adı ne? Yemeğin adı ne?
Mor. Bu bu avuç avuç.
Çorbayı, salatayı,
Aa Mihrimah sen havucu çok seviyorsun. Tamam, abinde de var havuç.
salatayı, çorbayı.
Evet.
Yemek.
Aa çok güzel.
Aa, anne bak sana yemek yap.
Yemek yapmıştım.
Bana yemek mi yaptın? Getir yiyeyim. Getir, ver bana. Uzat.
Sana yemek yaptım.
Ben sana bana
Sen bana yedir. Yedir bana. Bana yedir.
Sana yemek yaptım.
Hadi. Ham nam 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 nam.
Sana yemek yaptım.
çok mu
Abin de yedirsin. Ham nam nam nam. Çok güzel. Çok güzel yapmış.
Çilek, çilek, çilek,
Sen de ye. Mihrimah sen. Tamam.
Yam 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 yam.
çilek.
Ham nam nam nam.
Ham yam.
Tamam. Doydum. Şimdi bir daha yemek yapın.
Yavuz, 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 yavuz.
Tamam, havuç da yedik.
Yemedin Yavuz.
Tamam, bir daha yemek yapın hadi. Ham nam nam ham nam.
Tamam tamam tamam.
Çok güzel, hadi geçin.
Salata yemedin salata.
Oo, ben öleceğim. Çok karnım.
Yam yam yam
Tamam hadi. Hadi gidin yapın.
Misi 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 misi.
Tamam mısır. Çok güzel tamam. Hadi geçin.
Armut yemedin armut.
Yemek. Tamam hepsini yedim. Bitti bitti.
Sosis yemedin sosis.
Tamam hadi yiyeyim. Çok güzel çok güzel olmuş. Çok güzel, ellerinize sağlık.
Sosis yemedi.
Tamam. Hmm, çok güzel. Çok güzel olmuş.
Yine yaptı. Ama evime süpüreceğim.
Ben seni
Evini süpür hadi Mihrimah, evi temizle. Hadi süpür. Ama yerlerde hep bak neler var yerde Mihrimah, ne yapmışsın? Hep atmışsın, topla onları. Misafir gelecek akşama hadi.
Çok pahalı.
ben
Evimi süpüreceğim.
yemek yapıyorum.
Önce bir evi topla öyle süpür.
Tamam. Ye misin? Ye ye.
Kardeşini tabağından çalıyorsun. Yakaladım seni.
Ama
Evet. Tanıt ne var içinde Hasan Talha? Tek tek söyle onları hadi bana.
Sosis, salata, mısır,
Evet. Evet.
anne köpek
armut, tavuk, havuç,
köpek.
Evet.
çilek, sosis, sonra köfte.
Evet. Köfte mi? Mihrimah sen şimdi söyle. Senin tabağında ne var?
Bende misi var.
Söyle adlarını söyle.
Bende misi var.
Mısır var başka?
Bende var.
Omuz yok.
Değil mi? Yok yok.
<laughs> Tamam. Sonra?
Ben bir şey yemek yapıyorum.
Sonra çanta var bende pembe.
Senin salatan yok.
Tamam mı?
Evet.
Ben bir,
Yok kayboldu. Kaybolmuş.
İkincisi nerede?
bir tane salata vardı.
Yok.
Tamam siz yemek yapın tamam, akşam misafir gelecek. Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Ay ay.
Kolay gelsin.
Görüşürüz görüşürüz. Görüşürüz.